Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Erbil'de İHA saldırısı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Dış Medya İlişkileri Sorumlusu Laf Gafuri, konuya ilişkin Twitter hesabından paylaşımda bulundu. Gafuri, mesajında Erbil Pirmam yolunda, akşam saat yirmi bir otuzda insansız hava aracı, İHA ile saldırı gerçekleştiğini, saldırı sonucu üç sivilin yaralandığını ve çok sayıda sivil aracın da hasar gördüğünü duyurdu. Erbil merkezli yayın kuruluşu, Kurdistan yirmi dört yayınladığı haberde, Erbil Pirmam yolu arasında bir patlama meydana geldiğini ve olayda çevredeki birkaç aracın zarar gördüğünü belirtmişti. Haberde, güvenlik güçlerinin olay yerine intikal ettiği ve patlamanın nedenine ilişkin soruşturma başlatıldığı ifade edilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.